Arkadaşlar herkese merhaba. Bu videoda logaritma fonksiyonu özelliklerini göreceğiz. Şimdi ilk özellikle başlayalım. Logaritma a tabanında bir, logaritma a tabanında bir, sıfır. A tabanında a neymiş arkadaşlar? bir eşitmiş. A tabanında bir ne eşitmiş? sıfır eşitmiş. Yani size logaritma iki tabanında iki derse ne diyeceksiniz? bir. Logaritma beş tabanında beş nedir derse bir diyeceğiz. Logaritma bir bölü üç tabanında bir bölü üç nedir derse ne diyecekmişiz? bir diyecekmişiz. Zaten bunu fırlattığınızda görebilirsiniz. Bakın a üzeri bir ne eşit olacak? A'ya. Logaritma a tabanında bir ne eşitmiş arkadaşlar? sıfır. Mesela logaritma iki tabanında bir sıfır eşit. Logaritma beş tabanında bir sıfır eşit. Logaritma yedi tabanında bir ne eşit arkadaşlar? sıfır eşit diyeceğiz. Bunu da fırlatırsanız görebilirsiniz. Bakın yedi üzeri sıfır ne eşit olacak? bire. İlk özelliğimiz arkadaşlar logaritma a tabanında a bire eşit. Logaritma a tabanında bir ne eşit? sıfır eşit. İkinci özelliğimiz arkadaşlar iki tane tanım var. on tabandaki logaritma arkadaşlar bayağı logaritma denilmiş. on tabandaki logaritmaya ne denilmiş arkadaşlar? Bayağı logaritma denilmiş ve on tabandaki logaritma yazılmaz. Log x şeklinde yazılır. Logaritma x şeklinde yazarsa siz ne diyeceksiniz arkadaşlar? Eşit diyeceksiniz. Bir şey yazmıyorsa taban neymiş arkadaşlar? Olmuş. on tabanda diyorsunuz. Mesela logaritma iki dedi. İşte logaritma otuz yedi dedi. Bunların tabanı neymiş arkadaşlar? Logaritma on tabanında ikiymiş. Bu da neymiş arkadaşlar? Logaritma on tabanında kaç eşitmiş? otuz yedi eşitmiş. E tabandaki logaritmaya da arkadaşlar doğal logaritma denir. Ve ln x şeklinde gösterilmiş o da. E tabandaki logaritmayı nasıl yazacakmışız arkadaşlar? Ln yazacakmışız. Ln yazacakmışız. Logaritma e tabanında x eşittir diyeceğiz arkadaşlar? Ln x diyeceğiz. Ln gördüğümüz yere hemen logaritma e tabanı yazın arkadaşlar. Mesela ln iki dedi. Ne diyecekmişiz? Bu ne demekmiş? Logaritma e tabanı iki demekmiş. İşte ln üç demek. Ne demekmiş? Logaritma e tabanı üç demekmiş. Şimdi devam edelim. Üçüncü özellikle. Üçüncü özelliğimiz arkadaşlar logaritma fonksiyonu çarpım durumundaysa toplam, bölüm durumundaysa fark yazabilirsiniz. Yani logaritma a tabanında x y dediği zaman logaritma a tabanında x artı logaritma a tabanında y yazıyorsunuz. Bakın a tabanında x çarpı y'yi nasıl yazıyormuşuz? Toplam durumda yazıyormuşuz. Logaritma a tabanında x artı logaritma a tabanında y diyormuşuz. Bu bölüm durumunda olursa da arkadaşlar bakın logaritma a tabanında x bölü y olursa logaritma a tabanında x eksi logaritma a tabanında y diyorsunuz. Mesela logaritma iki tabanında altı dedi mesela. Logaritma iki tabanında altı iki kere üç mü yazdık arkadaşlar? Buna toplam durumda yazabiliyormuşuz. Bakın logaritma iki tabanında iki artı logaritma iki tabanında ne diyecekmişiz? üç. Malum logaritma iki tabanında iki neydi? bire eşitti. bir artı logaritma iki tabanında üç oldu bu. Mesela ln x y dedi. Ln ne demekti arkadaşlar? Logaritma e tabanında x çarpı y demekti. Bunda bakın tek toplam yazıyoruz yine. Logaritma e tabanında x artı logaritma e tabanında y yazabilirmişiz. Mesela logaritma üç tabanında yirmi bir bölü beş dedi. Bu ne neymiş arkadaşlar? Logaritma üç tabanında yirmi bir eksi logaritma üç tabanında ne diyecekmiş arkadaşlar? beş. Ln x, y, ln x bölü y dedi. Ln gördüğümüz yere önce e tabanı yazıyoruz. Bakın e tabanında x bölü y diyoruz. Daha sonra bunu da fark yazıyoruz. Bakın logaritma e tabanında x eksi logaritma e tabanında ne diyeceğiz? Y diyeceğiz arkadaşlar.
Dördüncü özelliğimiz arkadaşlar çok kullanacağımız bir özellik. Logaritma x üzeri n, y üzeri m. Şu üstleri aşağı atabiliyorsunuz arkadaşlar. Hem n'i hem de m'i başa gönderiyorsunuz. Bakın bu başa atıyorsunuz. M'i de başa atıyorsunuz. Ve ne oluyor? N bölü m logaritma y tabanında x kalıyor. Bunu tek başına da yapabilirsiniz. Mesela sadece n var. Sadece yukarıda kuvvet var. Aşağıda yok. N'i başa atıyorsunuz. N çarpı logaritma y tabanında x diyorsunuz. Veya bunu sadece aşağıda da yapabilirsiniz. Bakın burada n var. Yukarıda kuvvet yok. Aslında yukarıda kuvvet ne var? bir var. biri başa atıyorsunuz bir. M'yi başa atıyorsunuz. bir bölü m logaritma y tabanında x diyoruz. Mesela birkaç alıştırma yaparım. Şimdi logaritma iki. yüz yirmi sekiz arkadaşlar ikinin kaçıncı kuvveti? yedi. Şu yediyi ne yapıyormuşuz arkadaşlar? Başa atıyormuşuz. Bakın yedi çarpı logaritma iki iki diyeceğiz. Log iki iki de neye eşitti? Biraz önce gördük. bire eşitti. Cevap ne diyeceksiniz? yedi diyeceksiniz. Devam edelim. Bakın logaritma otuz iki altmış dört demişiz. Arkadaşlar altmış dört iki üzerine altı. otuz iki de iki üzerine beş. altı ile beşi başa atıyorsunuz. Bakın altı bölü beş diyorsunuz. Log iki iki geldi. Log iki iki de ne eşit? bire eşit. Cevap ne diyeceksiniz? altı bölü beş diyeceksiniz. Mesela logaritma ne demiş arkadaşlar? yirmi yedi tabanında seksen bir. seksen bir üç üzerine ne diyeceğiz arkadaşlar? dört. yirmi yedi üç üzerine ne diyeceğiz? üç diyeceğiz. dört üç aşağı atıyoruz arkadaşlar. dört bölü üç diyeceğiz. Log üç üç kalacak. Log üç üç de ne eşit arkadaşlar? bir eşit. O zaman cevap ne diyeceksiniz? dört bölü üç. Bakın bu da logaritma küp kök x. Logaritma beşinci dereceden x kare. Şimdi küp kök x'i şöyle yazıyoruz. N'inci dereceden x üzeri m'yi nasıl yazıyoruz arkadaşlar? Üslü sayı haline nasıl getiriyoruz? X üzeri m bölü n şeklinde yazıyoruz. O zaman küp kök x ne demek? X üzeri bir bölü üç demek. beşinci dereceden x kare demek ne demek? O da x üzeri iki bölü beş demek. iki bölü beş. Ne yapacakmışız arkadaşlar? Şu kuvvetleri başa atıyormuşuz bakın. bir bölü üçü buraya attık. iki bölü beşi de buraya attık. Çarpı log x x dedik. Log x x de bire eşit zaten. Daha sonra bunu ters çevireceğiz. bir bölü üç aynen yazacağız. Burayı beş bölü iki diyeceğiz. Cevap ne diyeceğiz arkadaşlar? beş bölü altı. Devam edelim. Şimdi bunlarla ilgili birkaç soru yazalım. Bakın logaritma yüz yirmi beş tabanında yirmi beş. Yan tarafta log bin var ve ln e üzeri dört var. Arkadaşlar yirmi beş beşin neyi? Karesi. yüz yirmi beş de beşin neyi? Küpü. Ne dedik? Tabanda herhangi bir şey yazmışsa taban ne dedik? on dedik. on tabanı yazılmaz dedik. Sonra bu logaritma on tabanında bin de arkadaşlar on üzerine üç. Ln gördüğümüz yere de ne yazacaktık arkadaşlar? E tabanı yazacaktık. Logaritma e tabanında e üzerine dört. Şimdi bak iki ve üçü başa atıyorsunuz. iki bölü üç oldu. Log beş beş kaldı. Log beş beş ne eşit? bire. üçü başa atarsanız log on on kalacak. O da ne eşit olacak yine bire. Burada da dördü başa atarsanız log e e kalacak. O da ne eşit arkadaşlar? bire. O zaman bunlar bir, bu bir, bu da bir. Bunları boş verin. üç, dört tane diyeceğiz arkadaşlar? yedi. yedi artı ne diyeceksiniz? iki bölü üç diyeceksiniz. üç kere yedi, yirmi bir. iki daha. yirmi üç bölü ne diyeceksiniz cevabı arkadaşlar? üç diyeceksiniz. Şimdi ikinci soru yine benzer bir soru.
seksen bir arkadaşlar, seksen bir malum üç üzerine dört. Şimdi karekök içinde yirmi yedi. Onu da şöyle yazacağız bakın. Karekök içinde üç üzerine yazacağız arkadaşlar. üç. Bunu diğer sayfada göstermiştik. Bakın burada ne var? ikimiz var. Bu da ne arkadaşlar? üç üzerine yazacağız. üç bölü iki. Küp kök dördü nasıl yazacağız arkadaşlar? Küp kök dörtte dört iki üzeri iki değil mi? Bu da iki üzerine yazacağız arkadaşlar. iki bölü üç. Bu da beşin dereceden altmış dört. beşin dereceden altmış dört arkadaşlar nasıl yazacağız? altmış dört iki üzeri altı. beşin dereceden iki üzeri altı diyeceğiz. Bu da neye eşit arkadaşlar? iki üzeri altı bölü beş. O zaman şimdi bunu üslü sayı halinde yazarım. Bu üç üzeri dörtmüş. Karekök yirmi yedi neymiş arkadaşlar? üç üzeri üç bölü ikiymiş. Artı logaritma küp kök dört neymiş arkadaşlar? iki üzeri bir bölü üçmüş. altmış dört de neymiş arkadaşlar? beşin dereceden altmış dört. iki üzeri altı bölü beş. Sonra bakın şunları başa atıyorsunuz. Yani dört bölü üç bölü iki diyorsunuz. Artı bir bölü üç bölü ne diyeceğiz arkadaşlar? altı bölü ne diyeceğiz? beş diyeceğiz. dört çarpı iki bölü üç diyeceğiz. Birinci ayna yaz, ikinci ters çevirdik. Artı bir bölü üç çarpı ne diyeceğiz arkadaşlar? beş bölü altı. Buradan burası ne? sekiz bölü üç. Yan tarafta da ne geldi arkadaşlar? beş bölü on sekiz geldi. Bunu neyle çarpacağız? altı ile çarpacağız. altı kere sekiz kırk sekiz. Artı beş bölü ne diyeceğiz arkadaşlar? on sekiz. Cevap ne diyeceğiz? kırk sekiz artı beş bölü on sekiz. Yani ne diyeceğiz? elli üç bölü ne diyeceğiz arkadaşlar? on sekiz. Devam edelim. Ln x çarpı y yediymiş. Ln x bölü y neymiş arkadaşlar? üçmüş. Ln yerine ne yazıyoruz arkadaşlar? Bu logaritma e tabanında x çarpı y demekti. Neye eşitmiş? üçe, yediye. Diğeri de logaritma e tabanında x bölü y'ymiş. O da ne eşitmiş? üçe. Logaritma çarpımsa ne yazıyorsunuz? Toplam yazıyorsunuz. Bakın logaritma e tabanında x artı logaritma e tabanında ne yazacağız? Y eşittir yedi. Diğerine de logaritma bakın bölüm durumundaysa da ne yazıyorduk arkadaşlar? Fark yazıyorduk. E tabanında x logaritma e tabanında ne yazacağız arkadaşlar? Y diyeceğiz. Eşittir neymiş? üç. Taraf tarafa toplarsak e tabanında y'ler zaten birbirini götürecek. İki tane logaritma ne kalacak arkadaşlar? E tabanında x kalacak. O da eşitmiş on. Bir tanesi ne eşit olur? Logaritma e tabanında x ne eşit olur arkadaşlar? beşe fırlatacaksınız. X eşittir ne diyeceksiniz? E üzeri beş. Bu da aynısı bakın. Taban ne arkadaşlar? Bir şey yazmıyorsa on dedik. Şunun toplam yazacağız. Bunu fark yazacağız. Burası yukarıdakini toplam yazarsak arkadaşlar logaritma x kare artı logaritma y oldu. Bu ikiyi de başa atarsanız iki tane logaritma x artı logaritma y oldu. Bu ne eşitmiş? dörde. Şu aşağıdaki ifadeyi de fark yazacağız. Bakın ne yazacağız onun yerine? Logaritma x eksi logaritma y eşittir ne yazacağız? beş diyeceğiz arkadaşlar. Yine taraf tarafa toplarsanız log y'ler birbirini götürecek. üç tane log x neye eşit olacak arkadaşlar? dokuz. Bir tane log x neye eşit olacak arkadaşlar? üç. Bir şey yazmıyorsa tabanda ne varmış arkadaşlar? onu fırlatıyorsunuz. X eşittir on üzeri üç diyorsunuz. on üzeri üçte ne arkadaşlar? bir. Devam edelim.
Şimdi payda da logaritma varsa ne yapacağız arkadaşlar? Payda da logaritmayı arkadaşlar hemen yukarıya çıkartıyorsunuz. Logaritma bir bölü logaritma x y ise onu yukarıya çıkartıyorsunuz. X ve y'nin yerini değiştiriyorsunuz. Yani y tabanlı x yapıyorsunuz. Mesela bir bölü logaritma üç tabanlı yedi mi? Hemen ne yapacakmışız? Yukarıya çıkaracakmışız. yedi ve üçün yerini değiştirecekmişiz. Mesela bir bölü logaritma yirmi dört tabanlı otuz iki diyor. Bunu yukarıya çıkartıyorsunuz. otuz iki tabanlı yirmi dört yapacakmışız. Tekrar bir bölü logaritma a tabanında b'yi gördüğümüz zaman bunu yukarıya çıkartıp hemen ne yapacakmışız arkadaşlar? Logaritma b tabanında yapacakmışız. Şimdi taban değiştirme özelliğine geldik. Yine çok kullanacağımız bir özellik. Logaritma y tabanlı x. Burada istediğiniz tabana geçebilirsiniz arkadaşlar. Mesela ben z tabanını seçtim. Bakın logaritma y tabanlı x yerine logaritma z tabanlı x bölü logaritma z tabanlı y yazabiliriz. Ya da bunu tersten, yani size logaritma c tabanında a bölü logaritma c tabanında b verdiği zaman bu c'leri sileceksiniz. Logaritma b tabanına ne diyeceksiniz? A diyeceksiniz. Mesela logaritma yirmi dört otuz iki. Mesela hangi sayı seçelim? yedi sayısını seçtik diyelim. Logaritma yedi tabanda otuz iki diyeceksiniz. Bölü logaritma yedi tabanda ne diyeceksiniz arkadaşlar? yirmi dört. Mesela on beşe sekiz hangi tabana geçelim? üç tabanına geçelim mesela. Logaritma üç tabanında on sekiz diyorsunuz. Bölü logaritma üç tabanında ne diyorsunuz arkadaşlar? on beş diyorsunuz. Eğer bu şekilde bakın iki tabanda yirmi dört bölü iki tabanda otuz üç ise tabanlar aynıysa bunları siliyorsunuz arkadaşlar. Logaritma otuz üç tabanda yirmi dört diyorsunuz. Mesela ne demiş? Bakın dört tabanda yetmiş iki bölü dört tabanda kırk beş demiş. Bu dörtleri siliyormuşuz. Ne diyecekmişiz arkadaşlar? Logaritma kırk beş tabanda ne diyecekmişiz? yetmiş iki diyecekmişiz. Şimdi bunlarla ilgili birkaç tane örnek çözelim. A B C pozitif reel sayılarmış. Bakın A B C çarpımı neymiş? altı yüz yirmi beşmiş. bir bölü logaritma A tabanında beş, bir bölü logaritma B tabanında beş, bir bölü logaritma C tabanında beş soruyor. Hemen yukarıya çıkartıyor. Payda logaritma görürseniz arkadaşlar hemen yukarıya çıkartıyorsunuz. Payda logaritma olmaz. Hemen onu yukarıya çıkartıyoruz. Logaritma ne diyeceğiz arkadaşlar? beş tabanında A. Yukarıya çıkartıyoruz. Logaritma beş tabanında ne diyeceğiz? B diyeceğiz. Yukarıya çıkartıyoruz. beş tabanında ne diyeceğiz? C diyeceğiz. Paydadaki logaritma yukarıya çıkardığımız zaman, paya çıkardığımız zaman ne yapacakmışız arkadaşlar? Bunun ikisini yer değiştirecekmişiz bakın. A tabanında beşi beş tabanında A yaptık. Daha sonra ne güzel bakın tabanlarımız aynı oldu. O zaman taban aynıysa bu toplam durumdaki ifadeyi ne yazabiliriz arkadaşlar? Çarpım yazabiliriz. A çarpı B çarpı C yazabiliriz. A B C çarpımı ne eşitmiş? Bakın altı yüz yirmi beşe. Bu da logaritma beş tabanında altı yüz yirmi beş diyeceğiz. altı yüz yirmi beşte beş üzeri kaç arkadaşlar? dört. beş üzeri dört. Şu dördü başa atarsanız dört çarpı log beş beş olacak. Log beş beşte bir eşit. Cevap ne diyeceğiz arkadaşlar? dört. Şimdi karşısına çıkacak cinsinden sorular bakın. Logaritma iki tabanında üç eşittir m ise logaritma on sekiz yirmi dört nedir diye soruyor. M türünden değer nedir diye sorar. Bu soru tipi karşınıza çok çıkar arkadaşlar. Şimdi bu soru tipinde bakın. Birincisi bu. Verilen eğer bir tanesi bakın. Bir tane ise şunu kastediyoruz. Mesela logaritma iki tabanında üç m demiş. Birden fazla da verilen olabilir arkadaşlar. Mesela bir sonraki soruda bakın. Logaritma iki tabanında üç m. Logaritma üç tabanında beş de n demiş. Verilen burada iki tane.
Eğer verilen bu şekilde bir tane ise şunu yapsanız soruyu hemen çözeceksiniz. Bakın tabana bakıyorsunuz. Taban kaç arkadaşlar? iki. Size sorduğu ifade iki tabanla geçiyorsunuz. Bakın logaritma on sekiz yirmi dörtte kaç tabana geçecekmiş arkadaşlar? iki tabana logaritma iki tabanda yirmi dört diyorsunuz. Logaritma iki tabanda on sekiz diyorsunuz. Sonra yirmi dört ile on sekiz asal çarpanlarına ayırıyorsunuz. yirmi dört arkadaşlar asal çarpanlarına siz ayırırsanız şunu bulacaksınız. Bakın iki üzeri üç çarpı üç üzeri bir. on sekiz asal çarpanlarına ayırırsanız arkadaşlar üç üzeri iki çarpı iki üzeri bir bulacaksınız. Şimdi bunları yazarsak o zaman yerine, yani logaritma iki tabanında yirmi dört yerine yaz, asal çarpanlarına yazıyor. Bakın iki üzeri üç çarpı üç üzeri bir diyoruz. Benzer şekilde on sekiz yerine de arkadaşlar asal çarpanlarına ayrılmış halini üç üzeri iki çarpı iki üzeri bir diyoruz. Daha sonra logaritma çarpımsa ne yazıyordu? Toplam yazıyordu. Bakın yukarıya logaritma iki, iki üzeri üç diyeceğiz. Artı logaritma iki, üç diyeceğiz. Aşağıda arkadaşlar logaritma iki, üçün karesi diyeceğiz. Artı log iki, iki diyeceğiz. Daha sonra bakın şu üçü aşağı atıyorsunuz. Aşağı atarsanız üç log iki, iki artı log iki, üç bölü. Şu ikiyi aşağı atarsanız arkadaşlar iki çarpı logaritma iki tabanında üç artı log iki, iki. Log iki, iki malum ne eşit? bire eşit dedik. Oradan üç geldi. Logaritma iki tabanında üç de arkadaşlar ne eşitti? M'ye. Oradan M gelecek. Bölü iki M. Log iki, iki neye eşit arkadaşlar? bire eşitti. üç artı M bölü iki M artı bir. Şimdi bakın bundan bir tane daha çözelim. Logaritma iki tabanında üç M demiş. Logaritma üç tabanında beşte N demiş. Logaritma otuz tabanında kırk beşi M ve N türünden değer nedir diye soracak bize. Şimdi bu sefer verilen iki tane ise ya da üç tane ise birden fazla ise şu iki, üç, üç, beş bu dört tane sayıya bakıyorsunuz. Ortak sayı ne arkadaşlar? üç. Size bu sorduğu ifadede arkadaşlar üç tabana geçiyorsunuz. Yani logaritma üç tabanında kırk beş diyorsunuz. Logaritma üç tabanında otuz diyorsunuz. Şimdi arkadaşlar kırk beş neye eşit arkadaşlar? üçün karesi çarpı beş üzeri bir asal çarpanlarına ayırıyorsunuz. otuz da arkadaşlar asal çarpanlarına ayırırsanız iki üzeri bir, üç üzeri bir ve beş üzeri bir. Asal çarpanlarına ayrılmış halini yazıyorsunuz. Yani logaritma ne diyeceksiniz arkadaşlar? üç tabanında kırk beş yerine üçün karesi beş üzeri bir. otuz yerine de logaritma üç tabanında iki üzeri bir, üç üzeri bir ve beş üzeri bir diyeceksiniz arkadaşlar. Daha sonra yine aynı şey. Çarpımsa ne yazıyoruz? Toplam yazıyoruz. Yani logaritma üç tabanında üçün karesi artı logaritma üç tabanında ne diyeceğiz? beş. Aşağı arkadaşlar logaritma üç tabanında iki. Logaritma üç tabanında üç. Logaritma üç tabanında ne diyeceğiz? beş diyeceğiz. Sonra bu ikiyi aşağı atarsanız iki tane log üç üç artı log üç beş. Aşağı paydayı aynen yazarım. üç iki logaritma üç üç artı logaritma üç beş. Şu kuvvetleri de aşağı attıktan sonra arkadaşlar artık iş bitti. Şimdi yukarıya bakıyorsunuz. Bakın üç tabanında üç bire eşit. Oraya iki yazdık. üç tabanında beş. üç tabanında beş neye eşit? Bakın yukarıda n'ye eşit. üç tabanında iki. Buraya dikkatli bakalım. Bu üç tabanında iki, bu iki tabanında üç. üç tabanında iki neye eşit olacak o zaman? bir bölü m'ye eşit olacak. Bakın bu üç tabanında iki, bu iki tabanında üç. Artı üç tabanında üç zaten bire eşit. üç tabanında beş de neye eşit arkadaşlar? N'ye eşitti. Yukarısı iki artı n. Aşağıda da payda eşitlerseniz ne olacak arkadaşlar? bir artı m artı mn.
Bölü ne diyeceğiz? M diyeceğiz. Tabii bunu da ters çevireceğiz. Yukarıya atacağız. Ne olacak? iki artı n çarpı m bölü bir artı m artı m n diyeceğiz. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar logaritma iki ve logaritma beş arasındaki ilişkiden bahsedeceğiz. Şimdi logaritma arkadaşlar logaritma on ne eşit malum? bir eşit. Sebep ne? Taban ne? on çünkü on tabanda ondan ne eşitti? bir eşitti. O zaman şimdi logaritma onu şu şekilde yazabiliriz arkadaşlar. on iki kere beş malum. Onu da logaritma iki artı logaritma beş diye yazabiliriz. Eşittir ne? bir. Şimdi buradan logaritma ikiyi yalnız bırakırsanız bakın logaritma iki ne eşit olacak arkadaşlar? Logaritma iki bir eksi log beşe eşit olacak. Peki logaritma beşi yalnız bırakırsanız ne olacak arkadaşlar? Logaritma beş de bir eksi log ikiye eşit olacak. Bunu refleks olarak bilin. Logaritma iki m ise logaritma beşi aramanıza gerek yok arkadaşlar. Logaritma beş neymiş? bir eksi m'ymiş. Benzer şekilde logaritma beşe x derse logaritma ikiyi aramamıza gerek yok. O da ne eşitmiş arkadaşlar? bir eksi x. Yani size logaritma iki m diye bir başlayan soru varsa siz hemen şunu yazıyorsunuz. O zaman logaritma beş ne eşit diyorsunuz? bir eksi m diyorsunuz. Muhtemelen bu size lazım olacak. Şimdi bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı. O zaman logaritma şunu şöyle yazabiliriz bakın. altı yüz yirmi beş çarpı on üzeri ne diyeceğiz arkadaşlar? Eksi altı diyeceğiz. Tabanda ne? on. Şimdi burada ne? Logaritma yine çarpımsa ne yazılır? Toplam yazılır. O zaman logaritma altı yüz yirmi beş diyeceğiz. Artı logaritma on üzeri kaç? Eksi altı. altı yüz yirmi beş de arkadaşlar altı yüz yirmi beş ne? beş üzeri ne? dört. beşin dördüncü kuvveti. O zaman bunu şöyle yazabiliriz. Logaritma beş üzeri dört artı logaritma on üzeri eksi altı. Bu kuvvetleri başa atarsak bu dört çarpı log beş olacak. Yan tarafta eksi altı çarpı log on olacak. on tabanda on ne eşit arkadaşlar? bire. Bakın elimizde log beş yok. Log iki vardı. Log beşte ne dedik hemen? bir eksi m dedik. O zaman burası dört çarpı bir eksi m. Log beş yerine bakın bir eksi m yazdım. Log on onda ne eşit? bire eşit. O zaman bu da ne olacak? dört eksi dört m eksi altı. Cevap ne diyeceğiz arkadaşlar? Eksi dört m eksi iki. Devam edelim. Şimdi üslü logaritma arkadaşlar. Üslü logaritmada arkadaşlar bir tane kolay, bir tane de biraz daha zor bir özellik var. Birinci kolay özellik şu arkadaşlar bakın. Hem logaritmanın hem üslü sayının tabanı aynıysa bunlar birbirini götürüyor. A üzeri logaritma A tabanında B. Hemen A'lar birbirini götürüyormuş. Cevap neymiş arkadaşlar? B'ymiş. Eğer bu özelliği kullanamazsanız şu özelliği kullanacaksınız. A üzeri logaritma B tabanında C şu A ve C'yi yer değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. C üzeri logaritma B tabanında A oluyor. Bakın. A ve C'yi ne yapabiliyormuşuz arkadaşlar? Yer değiştirebiliyormuşuz. Şimdi önce daima şunu düşünün bakın. Hem üslü sayının hem logaritmanın tabanı aynı ise hemen ne yapıyormuşuz? Onları siliyormuşuz. Cevap neymiş? Şu yukarıdaki sayı yani B'ymiş. Bakın bunlar iki iki. Hem iki, ikisinin tabanı aynı. Hem logaritmanın hem üslü sayının tabanı aynı. İkiler birbirini götür. Cevap ne diyeceksiniz arkadaşlar? yedi diyeceksiniz. Eğer bunu yapamıyorsunuz arkadaşlar şu dışarıdakileri yer değiştireceksiniz. Bakın bu yedi üzeri Logaritma üç tabanda ne diyecekmişiz? dokuz diyecekmişiz. Şimdi üç tabanda dokuz da neye eşit arkadaşlar? Logaritma üç tabanda dokuz. dokuz yerine ne yazacağız? üçün karesi yazacağız. ikiyi başa atınca iki tane log üç üç olacak. O da neye eşit? bire. O zaman burası neye eşitmiş arkadaşlar? ikiye. yedi üzeri iki diyeceğiz. yedi üzeri iki de neye eşit arkadaşlar? kırk dokuz. Şimdi bakın yine hemen hem üslü sayın hem logaritmanın tabanı aynı. Bunlar birbirini götürdü. Burada ne gelecek? beş gelecek. Hem üslü sayın hem logaritmanın tabanı aynı. Bunlar birbirini götürdü. Buradan ne gelecek? yedi gelecek. Cevap ne diyecekmiş arkadaşlar? on iki. Bu özelliği kullanmazsanız diğer özelliği hatırlayacağız. Ne diyecekmişiz? Bakın kullanamıyoruz, silemiyoruz. Bunlar hemen beş ile dokuz yer değiştiriyoruz. beş üzeri logaritma üç tabanda dokuz diyoruz. Bu da beş üzeri logaritma iki tabanda ne diyorsunuz arkadaşlar? sekiz diyorsunuz. üç tabanda dokuz neye eşit arkadaşlar? ikiye eşit. Bakın burada bulduk. Bu beş üzeri ne olacak? iki olacak. iki tabanda sekiz de arkadaşlar logaritma iki tabanda sekiz yerine iki üzeri üç yazacağız. üçü başa atınca üç tane log iki iki olacak. Log iki de ne eşit? bire. Burada ne gelecek? üç. Bu da ne olacak arkadaşlar? beş üzeri üç. yirmi beş ve yüz yirmi beşi toplayacağız. Cevap ne diyeceğiz arkadaşlar? yüz elli diyeceğiz.